Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adım para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar, yanlışlıkla bastım, kusura bakmayın. Defit ve Fite indiriyorsunuz Google Play'den. Sonra giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptığınız hesaplar adım paradaki hesapla aynı olması gerekiyor. Burada oturum aç vardır size. Bende oturum kapat var. Orayı giriş yaptıktan sonra burada işimiz şu an yok. Sonra Fit'e geliyoruz arkadaşlar. Evet, burada da hesabı giriş yapıyorsunuz. Adım paradakine aynı hesap. Sonra Defit'e tekrar gelin. Defit arkadaşlar, burada ilk öncelikle şunu 11 yapın. Hızı en sonu çekin. Sonra 150, şimdi 60 kilometre diyor ya, 3 kilometreye alın ilk başta. Ona basın. Evet, kabul ediyorum. Evet, aldınız. Bunu en sona çekin. 75 kilometreye alın. Sonra buradan böyle arkaya atın. Adım parayı açın. Evet arkadaşlar, şu an benim 28 adım olarak gözüküyor. Sıfırdı. Yavaş yavaş yapmaya başladı. Yavaş yavaş gelecek şimdi. Beklemeniz gerekiyor bu 30 dakika süreyi. Ve arka plana atıp beklesin. O gelir zaten. Video günceldir arkadaşlar. Ve oluyor. Göstermeye çalışıyorum şu an. Evet. Tekrar girelim. Biraz zaman gerekiyor. Evet, benim 0 adımım vardı arkadaşlar. 28 adım oldu. Bu böyle biraz daha devam edince artacaktır. Böyle 3-4 bin adım yapıyor. Ondan sonra tekrar başlatırsınız. Ve hileniz olur arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda.